Arkadaşlar merhaba. Bugün rank kasıyorum. Yani hemen şöyle maçımıza girelim. Ulan bu arada maça Victor geldi. Hemen şöyle atlayalım.
Atlayacak.
İnşallah balkon alabilirim. Alamasam da sıkıntı olacak. Abi şöyle olabilirse çok tatlı olur da adamlar çok hızlı iniyor. Maç bayağı sağlam. İnşallah Victor'lar bizi vurmaz. Rezil oluruz. Bu arada ölürsem Toki'ye gideceğim. Çünkü pusuyor olabilirler. Yani bilmiyorum, bıdıkları da vardı. Ama yetişir mi lan? Hadi. Hadi çok az. Tamam. Hadi bir atlayalım ama. Hadi lan. Tamam, çok güzel atladık. Silah ver ama. Tamam. Evet. Tamam. Hadi hadi. Hadi. Altında adam. Abi görmedim ya. Vallahi kötü öldük ya. Tamam. Tam telafi et. Buraya atlayalım direkt. Galiba ilk ölen ben oldum. Direkt şöyle balkonu alabilirsem. Çok ama çok ama çok ama çok tatlı olur. Şöyle adam yoktur. Ama illa adam vardır çünkü buradan da geçiyor burada. Ay yok, çok az kişi. Of, M4. En sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Oo, AKM de bulduk. Arkadaşlar ben Uzi'yi tavsiye etmiyorum kesinlikle. Bu arada ses var. Burada şöyle yapalım şimdilik. Bir dakika. Patlar mı? Patlamadı ya. Tamam. Molotof var şurada. Ay burada şeyler de almamışım ben.
Ama şuradan gelmesin.
Marked a location.
Orta açılsın, direkt ortaya açacağım. Başka bir şey var mı? Oy, düz orada anahtar bulduk. Tamam, güzel oldu aga. Belki gideriz ortaya açtıktan sonra. Tamam dur. UMP vardı bende. Tamam şöyle. Ben bir şey deneyeceğim. Ya buradan çıkılıyor muydu ya? Abi yok ya, bunu kaldırmışlar galiba. Şuraya çıksak.
Watch out!
Vallahi 10 numara. Uf, Victor pusu yaptık. Altın sandığı açsam mı? Abi. P90 net alacağım. O yüzden direkt şöyle bırakalım. Bunu <coughs> arkadaşlar sesim gitti, kusura bakmayın. Şöyle M4'ümüz bize yeter. Aha. Arkadaşlar. Hemen ver, hemen ver. Ver şu P90.
Geliyor geliyor.
Gelin lan. Tamam. Gel lan sen. Gelin lan. Geldim geldim. Hop yatın. Adam olacaksınız lan. Ama özel aldık. Tamam. 4x varmış bu arada. 4x'imizi direkt aldık. Ama ben alamayacağım sandım. Özel aldık. Tamam, burası da temiz.
Uzay köprüsü falan var bayağı. Şunu da basalım. Burada öbür silahı göremedim ben ya. Öbür silah neydi? Dur, olmadı. Hayır ya. Dur şu parayı alayım, çıkacağım. O burada da var. Şöyle kurmaya başlayalım. <clears throat> Tamam, buraya da kuralım. Çok güzel. Şunu da kuralım şimdi hemen. Bize atarsa çok iyi olur. Arkadaşlar, Victor'lar şeyde olabilir mi? Toki'de. Çünkü biri kurmuş. Daha fazla var mı ki? Bakacağım ya daha fazla var mı diye. Energon falan atarsa çok tatlı olur. Bir tane daha lazım ya. Aa vallahi bulduk. Bunu şuraya kurabilir miyiz? Tamam, kurarız. Şimdi şu tarafa bakacağım. Bir tane daha bulsak. Tamam, burada yok. Hadi hadi hadi. Bilgisayar falan filan var.
This ends now, Megatron.
Yok, bulamadık. Burada öbür silah neydi ya?
Prime still breathes. How tedious.
Sniper değil galiba. MG ya da Groza'ydı. Evet, MG var. Bu arada şok cihazını alalım. Vermedi. Şaka gibi ya. Energon ver bari. Sen şaka mısın? Abi yok, bu oyun benimle dalga geçiyor ya. Sen şaka mısın? Yok abi, direkt dalga geçiyor ya. Neyse. Arkadaşlar biz buna rağmen Allah M4'ü attım. Dur dur. Şu eklentileri alacaktım. Tamam. Tamam, çok güzel. Şunu da açalım. Bir tane energon atsaydı en azından ya. Araba sıkıntısı çek. Bu şuraya da bakalım. Belki şey çıkar. P90. Çünkü bir şarjör harcamışız sadece o adamları. Çok güzel. Tamam, bundan da M4 verdi. Abi toplayabildiğim kadar mermi toplamak istiyorum. O yüzden şunları atayım. 8x mi var bende? M24 var.
Şunu aldım. Hacı ne yapacağız şimdi biliyor musun? Böyle yapacağız. Orada fişek alabiliriz. Çok azıcık daha para toplarsak 10 numara olur vallahi. 10 numara. Tamam. Burada da var para. 83. Bir tane daha sandık olması lazım. Onu da açayım. Ondan da para veriyor. Açtık mı hepsini? Açmışız valla. Neyse tamam. Bu kadar mermi yeter. Şimdilik. Oo, para gördüm bu arada şu içeride de.
Marked a location.
Burada da gördüm. Ha, çitmiş bu. Arkadaşlar buralara gelseymişiz. Bulabilirmişiz ya uzay köprüsü. Valla. Bulamadık başka mı? Hacı para versene. Tamam aldım. Başka başka başka. Abi alma işte molotofu ya. Tamam. 5 lira şuradan çıksa sen kralsın. Şuradan da alalım hatta 2 lira. Tamam. Altta garaj var mıydı? Tamam, garaj var altta. Abi şu parayı da alsam. Tamam almayalım ya. Garaj nerede? Bir de burada garaj. Heh tamam orada. Arkadaşlar bir Toki'ye bakmak istiyorum. Ben bakacağım Toki'ye. Toki biraz uzak ama olsun. Bir şuraya gideceğiz ilk önce. Şuraya. Hadi hadi hadi. Burada fight'e girmiş şey. Optimus'ta Megatron. Yapışkan bomba almayacağım, yer yok. Tamam. Biz odadan inşallah P90. Tamam. Şeyde ya, şu kaldırmanın orada mıydı? Evet, kaldırmadaydı herhalde, evet. Ya Allah. Boost alırız hocam. Da şurada seyyar da vardı. Bir durayım. Fişek alalım bir tane. Şimdilik almayacağım ağrı kesici falan. Hemen gidelim.
Tamam. Ne MG'miş be kardeşim be. Aldım. Aldım ama. Lazım olur mu bilmiyorum. Çok vurmaz inşallah çok alan. Bayağı bir yol geçeceğiz arkadaşlar. Tabii ben şuradan bir buz çekeyim ya. Çünkü bayağı uzun yol. Ne abi ne var da harcıyor. Tamam. Alamıyormuşuz. Of tamam arkadaşlar, şu alana bir geçelim. Toki'ye gideceğim. Toki inşallah çok doludur inşallah. Adamları vurmak istiyorum çünkü. Toki mi baksın? Aa, bunlar fight'ta. Doğru, fight'tayız bunlar. Yapma yapma. Ah be, kaçırdık. Neyse. Devam edelim. İçine geldi. Nereye kaçıyor? Bir daha gelsin, bu sefer affetmeyeceğim. Şu tarafa mı gitti ya? Abi ama yanıma gelmen lazım ya. Ben mi kovalayayım illa seni? Tamam gelsin. Bot gibi bir şey burada ya. Boşuna boşuna uğraştırdı bizi. Lazeri alamıyoruz. Tamam, devam edelim. Toki'ye doğru. Bunların fight'ı da bir bitmedi ya. Bunlar arkadaş mı acaba?
Neyse ben gideyim Energon'a. Toki'ye. Toki'de bitebilir bu arada alan. Yani inşallah öyle olmaz. Çünkü ulan otomatik niye sürüyor? Arkadaşlar bir dakika, elim kaşındı, otomatik sürsün. Ah. Tamam, geldim. Arkadaşlar bunlara pek gözükmeden şuradan sollu sollu gidebiliriz. Of, elim uyuştu lan. Allah billahi elim uyuştu. Ah. Of Allah'ım yardım. Allah ya, bir de çarptı. Grozalı eleman var. Şuraya baksak mı ya? Bir iki kill alabiliriz belki. Şöyle. Orada şöyle bomba atayım, patlasın. Gelme hocam. Neredesiniz ya? Ha, geliyorum. Oha. Gelme. Ya hayır. Yanar mı? Yanar mı? Ya yanmadı. Kaldırılmıyorum lan. Allah kaldırdım. Oğlum sen. Gel lan sen buraya. Bu yandı mı abi ya? Biri geldi. Ölsek mi? Tamam, canı az. Tarasak.
Tamam, çok güzel. Evet. Allah!
Critical damage, but I still function.
Nerede? Dışarıda mı?
Till all are
Hayır. Bomba ağzıma patlayacak. Şuraya çıksam. Aa, Victor. Allah. Yatın. Bunlar Victor'ları vurduk arkadaşlar. Arkadaşlar. Oğlum çok iyiyiz lan. Oğlum ne yaptım ben? Of, bayağı iyi oynadık. Abi çok iyiyiz. Lan benim fişeğim vardı. Arkadaşlar bu Victor'lar. Oha oğlum bu ne? 354 para ne? Arkadaşlar bir dakika, ben bir şey yapacağım. Bu arada Optimus'umuz da var.
Grieve.
Tamam, patlattık. Hemen şuradan markete bir gideyim. Bayağı bir fişek alacağım. Şimdi arkadaşlar. Ama bir tane almışlar fişek. Neyse. Abi Optimus alsam mı? Alan da çok vuracak. Alan kapanıyor bu arada. Ben bunu... Abi çok iyi oynamadık mı ya? Oo, güzel maç. Güzel oyundu. Bu kadar P90 mermisi bana yeteceğini düşünüyorum. Bu arada direkt ben şurasını kestirdim gözüme. Ama bilmiyorum. Yani İnşallah win alabiliriz ya. Ama vallahi iyi oynadık ama inşallah win alırız yani. Öyle diyeyim. Abi elime bir şey oldu ya.
Your courage reignites my
Hadi edip direkt fişeğimi açacağım. Bu arada lan çok vuruyor. Ben şuradan çıkalım. Ben 1 vs kaç attım ya? Hakikaten güzel maçtı. Abi burayı almasak mı? Ya da burayı alalım. Dolu. Tamam, baygın. Arkadaşlar elim çok fena uçtu. Arkadaşı var. Yat lan. Arkadaşlar. Uf, elim uyuştu. Arkadaşlar vallahi bir şey oldu elime. Of. Nerede bunun lootu? Alırlarsa alsınlar Optimus'u da. Direkt fişeğimi attım burada. Arkadaşlar fight var. Hemen gidiyorum. Fişek umurumda bile değil. Ya ben öyle adamlar gelsin diye attım fişeği de. Kimse gelmedi. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Hı? Nasıl değmiyor ya? Hı? Tamam. Şöyle. Neredeler? Benim kaldığım yer alanmış aslında. Teki de kaldı. Ben bir etrafa bakacağım. Düşüyor. İşte bu kadar.